Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, ateş. Bir de limonla yürüyüşteyiz. Şurada buraya bakıyor baba bir şey. He. Tabii köpek bir şey gördü. He. Yürü. Dur oğlum dur az. Limon. Az daha yanaşmak ki. Bu da kediyi görevine helal olsun. Harika. Harika kamufle olmuş kedi. Evet arkadaşlar. Gideceğimiz yer. Ateş karşıya şimdi. Elleri yazıyor. Bu da limon. Gideceğimiz yer şu karşıki beyaz açık alan var ya, bembeyaz açık olan yer orası. Oraya gideceğiz, ben zoomlayamıyorum. Ellerim dolu. Köpeği tutuyorum bir elimle, diğer elimde telefon var. Şöyle bir dursak köpek. Ateş. Dur oğlum. Evet, şurası. Zoomlayamadım ama. Dur oğlum dur. Limon. Ateş.
Oğlum bir dur, çekme. Evet, Limonla Ateş durmuyorlar yani. Ateş, Limon. Aç oğlum benim. Ne oldu oğlum? Çakırın yavruları biri burada yukarıda. Biri burada. Korkak, yaklaşamıyorlar. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Gel. Ya gelmiyor da güç köpek gel. Haydi oğlum. Ateş özgürlüğüne kavuştu artık. Ateş. Ne oldu oğlum? Rahat mısın daha? Gel. Gel. Bundan sonra böyle açık. Birkaç gün geceliğe bağlayacağız. Ondan sonra hep açık olacak. Yani bir kendi bura eski yeri olduğu için biraz bir alışmaya çalışıyor. Ondan sonra zaten gözü hep aşağıda, direkt o aşağıya bu akşam bu gece gider. Köpeklerin birini onları bastırmaya gider. İnşallah köpeklere bir şey olmaz. Çakır'ın yavrularına bak, gidiyor oraya. Bak oraya gidiyor kavat. Nereye gidiyorsun la?
Rotayı yavaştan oraya doğru çevirdi. İnşallah oraya gitmez. Ha burada. Bir şey aşağı doğru gidiyor baba yavaştan. Çayın ortasında değil köpek. Biliyor de başta köpekler yanına gider. Kendi bölgesini yavaştan şey yapmaya başladı. Ateş. Oğlum. Evet, eşinmeye başladı. Bayağıdır eşiniyor. Diğer köpek de şuradan alıyor. Onu görmez inşallah, oraya doğru bakıyor. Ağzına ağzına. Gel lan buraya. Köpeği gördü. Hayır. Şu an o tarafı bir şu an ateş burada. Ateş şurada şu anda. Hafiften gözüküyor. Arkadaşlar ben çekemedim ama ateş şu an karşıda. Diğer köpek ateşten korkuyor. Ateş orada da duruyor. Ben şu anda siz görüyor musunuz bilmiyorum ama yoksa göremiyorsunuz. Tam o büyük ağacın orada. Diğer boş avlayan köpek bundan korktu tabi, bu ateş bunları geçen sene bastırmıştı. Bak şu an onunla oynamaya çalışıyor. Ateşi ters hareketinde ateş onu yere indirir. Ateşe doğru şey yaptı şimdi. Da limon bağırıyor ama. Ateş!
Burada bir tane bağlısı var, o boş boş avlıyor. %90 ateşin yanına gelmek istediğinden, çünkü geçen sene bunlara bir ateş bastırdı. O zaman bir şey yapmıyordu bunlar. Herhalde onlar da tanıdı bunu. Oyun oynamaya derdinde şu an. Hemen kamera tam gözükmüyor ama sizin için şey yapmaya çalışıyorum, ayarlamaya. Şu an ben de göremiyorum. Açığa doğru gidecek şu an şu bölgede bir arada. Gözükmüyor. Ateş! Gördüğüm zaman videoyu yeniden oynatmaya başlayacağım. Ateşle oynamak istiyor ama tabii ateş bununla oynamıyor. Şu aradan yukarı doğru çıkıyorlar bak. Oradaki şu an bir açığa gelebilseler görsek daha iyi olacak. Bunlar Çakır'ın yavruları işte, Oğuz Özkan'dan. Efsane Çakır'ın yavruları hiç efsane değiller. Şu an orada eşinmekte ateş. Bunu görebiliyorum buradan. Siz göremiyorsunuz kamerayla. Şu arada. Ateş! Şu an görebilirsiniz şurada aynen. O ateş öndeki. Arkadaki köpek, arkadaki yavru yavru değil mi anlayamadım. Köpeği değiştirmedilerse bilmiyorum. İnşallah buralara gelmez. Ateş! Gördüğünüz ateş şu anda. Az da olsa görünüyor. Ateşi Allah'tan <laughs> ateşe karşı gelmedi. Ateşi bağladık. Limonu açtık. Limon bundan sonra açık duracak sabaha kadar. Limon gel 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 limon. Gel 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 limon. Onu rahat bırakmaz o. Şimdi de sarılmazlar inşallah. Ateş buna kızır birazdan, sinirlenir. Gel oğlum gel kızım. Aha, aha limon. Hadi hadi gel gel. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.